Merhaba arkadaşlar, yeni bir e, video ile tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere e, Revit metraj verisini Oska'nın yaklaşık maliyet cetveline nasıl alabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Oska'ya verileri iki türlü alabiliyorsunuz. Bir, metraj modülünden, düzenden, pozları Excel'den getirerek. İki, direkt yaklaşık maliyet modülüne, yani yaklaşık maliyet cetveline düzenden yine Excel'den getir e, komutunu kullanarak. Burada dikkat etmeniz gereken husus, her ikisi de Excel'den getiriyor olmasına rağmen şablonları tamamen farklı. Kolon isimleri ve kolonun içerisindeki veriler birbirinden farklı. O yüzden almak istediğiniz modüle uygun şablona göre Revit'ten veriyi oluşturmanız gerekiyor. Ben şimdi Revit'e verileri yaklaşık maliyete alacağım için yaklaşık maliyet e, şablonuna göre veriyi oluşturmam gerekiyor. Onu da şuradan görebiliriz. Excel'den getir diyorum. Örnek şablonu görelim bir. Bakın poz no, pozun tanımı, birimi, miktarı ve birim fiyat kolonları olması gerekiyor. Tabii biz e, projemizi çevre ve şehirciliğin pozlarını kullanarak oluşturduğumuz için, çizdiğimiz için daha doğrusu, tanım, birim ve birim fiyat kolonları boş gelse dahi poz kolonu doğru geldiği müddetçe program çevre ve şehirciliğin e, pozlarıyla eşleştirecek, tanımı, birimi ve birim fiyatını otomatikman çevre ve şehircilikten alacak. Bizim için önemli olan poz kolonu ve miktar kolonu. Kapatıyorum bunu. Oska'ya veri transferi yapabilmek için e, metraj modülüne veri transferi yapabilmek için metraj cetveli isimli, e, yaklaşık maliyete veri transferi yapabilmek için yaklaşık maliyet cetveli isminde iki tane Dynamo dosyası oluşturduk. Ben yaklaşık maliyet cetveli e, scriptini, dosyasını kullanarak Oska'nın yaklaşık maliyetini Revit'ten veri aktarmak için bir metraj verisi oluşturuyorum. Yani Excel dosyası oluşturuyorum. Dynamo Excel dosyamı oluşturdum. Dynamo'nun şu an aktif olarak kullandığımız versiyonu Excel'in en son versiyonuna göre, yani X L S X formatına göre dosya oluşturuyor. Oska ise X L S dosyası olarak alabiliyor Excel'den. O yüzden bunu Masa üstüne doksan yedi iki bin üç formatında kaydediyorum. Yani X L S olarak kaydediyorum. Artı e, poz kolonumda herhangi bir sıkıntı olmasın diye poz kolonundaki verileri metin olarak ayarlıyorum ve kaydediyorum. Şimdi şuradan tekrar göstereyim. Yaklaşık maliyet e, modülüm aktif durumda. Düzen menüsünden Excel'den getir diyorum. Örnek Excel dosyasını seçiyorum. Bakın otomatikman Excel'in içerisindeki veriyi gördü. Kolon isimlerini şuradan eşleştirebilirim. Veyahut da şuradaki eşleştir tuşuna basarak isimler aynı ise otomatik olarak bulacaktır zaten. İleri diyorum. Şu anda Excel'in içerisindeki verileri okudu. Satırları seçiyorum. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Excel'den biz bu verileri, e, verileri Revit'ten alırken her bir elemanı satır satır getirdiğimiz için şurada miktarlara Excel'den gelenleri ekleyi tıklamam gerekiyor. Eğer tıklamazsam şunların toplamını getirmeyecektir arkadaşlar. Her bir satırı, şimdi bu seçeneği seçtiğim için her bir satırı toplayıp bakın miktara yazdı. Miktarımız belli. Birim fiyatı çevre ve şehirciliğin pozundan alıyorum. Tutarımız da birim fiyatla miktarı çarparak görebiliyorum. Ee, Revit'te oluşturduğunuz metraj verilerini, yani yaklaşık maliyet cetveline direkt aldığınız zaman tek bir dezavantajı var. Bu imalatların nereden geldiğini göremiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Poza ait metrajlar diyorum. Bakın metraj kısmı tamamen boş geldi. Ancak e, metraj cetveline veri alırsanız buradan tıkladığınız zaman metraj verisine aldığınız verilerin her birini tek tek ayrı ayrı göreceksiniz. Onun da ayrı bir dezavantajı var. Minhaları da ayrı ayrı satır olarak göstermeniz gerekiyor. E, kapı ve pencere minhalarını e, rahatlıkla gösterebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Ancak iki elemanın birbiriyle kesiştiği yerlerde oluşan minhalarda bazen sıkıntılar olabiliyor. O yüzden yaklaşık maliyet cetvelini almak şu an için daha mantıklı gözüküyor. Sizler de bu şekilde e, Revit'te oluşturduğunuz metraj verilerinizi yaklaşık maliyet programını, yani Oska'nın yaklaşık maliyet cetveline transfer edebilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.